Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte sıralı maçında Granger oynayacağım. Ee, saflaştır mı yoksa ışınlanma mı çıksam diye çok düşündüm. En son saflaştır çıkayım dedim. Hani çok da fark etmiyordu ikisi benim için. Granger'la da otuza yakın en fazla maçım var işte ama karaktere alıştım o otuz maç içerisinde diye düşünüyorum. Ve bayağı da seviyorum. En sevdiğim nişancı kendisi. Karşı takıma bir bakalım. Baskı yapmazlar umarım. Şöyle hazır tutuyorum ilk yeteneğimi. Tamam. Sesi bir tık açacağım. Bu Granger'ın Türkçe seslendirmesi de güzel bu arada ya. İyi ki buna Türkçe seslendirme gelmiş. Oynarken daha zevkli oluyor. İngilizce seslendirmesi de iyiydi aslında. O da sıkıntı vermiyordu hiç. Neyse, Lolita'da kaldı onun son vuruşu ama olsun. Ben de bekliyorum. Elimden geldiğince ilk yeteneğimi adama tutturmaya çalışacağım da minyonlar çok blokluyor. Oraya girmek istemedim ya. Francolar gelmiş. Ortadan işte böyle gelebilirler diye. Şöyle vuracağım kafasına. Güzel durdurdu bizim Lolita. Oo, oho, Moskova da var. Bu lane biraz tehlikeli. Ben şu ayakkabının ufağına hafiften çıkayım. Bunu çıkmam da bakarım savunmalardan birini çıkabilirim. Minyonları hızlı ittirmek önemli burada. Hızlı kasılıp adamlara hasar vereceğiz. Olayımız bu. Hmm, neyse. Ona saldırabilseydim iyiydi. Ultiyi atmak istemedim oradan. Garanti killere saklamak istiyorum ultiyi. Tamam. Şeyi çaldık. Güzel. Ben şimdi botu ufaktan bir çıkayım çünkü hareket etmem önemli olacak. Ee, ormanı bitirebilirim önce. Oo. Güzel yakaladı. Şehit blokluyor abi. Burası sıkıntı hafiften. Diğerini ben aldım mı? Alamamışım. Neyse. Bizimkiler yardıma geldi. Güzel aldılar killleri. Bu arada güneş çıktı hafiften, parlaklığı bir açmam gerekecek. Perdeler ne kadar olsa da tutamıyorlar bu güneşi garip bir şekilde. Bu aralarda hava birazcık ısındı. Hemen şunu alırken parlaklığı açacağım.
Tamam. Lolita da benim yanımdan ayrılmıyor sağ olsun. Bu maç güzel geçecek bence. Ben şahsen kill almaktan çok kasılmaya önem veriyorum. Özellikle nişancı oynarken. Diğer karakterlerde de öyle de. Nişancıda kasılınca zaten vuruyorsunuz red buff'ın da yardımıyla. Bu arada bizden bir kişi ölmüş. Onlardan da bir kişi. Olsun, biz kuleyi aldık. Kaplumbağayı mı alacaklar? Ben şuradan bir milyon dalgası daha alabilirim bence ya. Adamlar kaplumbağanın oradaysa. Şöyle bir geriye doğru gidelim. Şimdi adam bizimkilerin yanına gelmeye çalışıyorum. Tamam. Şöyle saldırdım. İkinci kili de alacağız. Güzel. Ee, ayakkabıyı seçmem lazım ama bence standdan kurtulma alayım. Daha iyi gidecektir. Şimdi ilk önce umutsuzluğu çıkacağım. Şey, ormanı bitirdikten sonra şeye gitmeye çalışıyorum. Vuralım. Ah be, güzel dodge'ladı. Ama olsun, biz bunu da keseriz. Tabi yaklaşabilirsem keseriz. Vuracağım. Çok iyi. Şimdiden dört kill'imiz var. Dakika dört. dört buçuk. Franco'nun burada durması arkasında biri olduğu anlamına gelebilir mi? Yok, yukarıdalar. Ama şunu çekebilir ya. Güzel. Yoldayken kestim.
Our turret has been destroyed.
Şuradan yenilenmeyi basacağım. Kuleyi birazcık zorlamak istiyorum ama Franco falan sağdan geliyor. O yüzden geri çıktım hemen. Nişancı oynarken gerçekten mesafeye çok dikkat etmeniz lazım. Şöyle vuracağım. Keşke ona vurmasaydım, benim hatam. Onu otomatiğe almayıp diğerlerine odaklamalıydım. O zaten ölecekti. Şu adama biraz hasar vuracağım ama benim redim yok. Onu fark ettim. Hemen red'e gitmem lazım. Red'e giderken şunu da alır, can toplarım. Çok iyi. sekiz yük var ormanda. Şu an az, hızlı toplamam lazım. En azından bir onu geçmeli ki orman item'ı işe yarasın. Ling orada tek başına, benim oraya doğru yürümem şu an sıkıntı.
Şuradan ittirmem lazım wave'i çünkü e, wave diyorum, lane'i. E, çünkü şey yapacaklar. Buradan da ittirebilirler minyonlar. Bizim kuleyi zorlayabilirler. Sıkıntı olur. God'la şey birbirlerini kestiler. Güzel. Hani en azından sadece ölmesinden iyidir. Şunu alabilecek miyim? Ben onu çok merak ediyorum. Kanka o Franco'yu tutabileceğim mi?
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Şu adama vuracağım. Kaplumbağa buff'ım da var. Çok iyi. Çok iyi abi. Bu saatten sonra kolay kolay durdurulamayız.
İçeriye göz atmak.
Granger'ı bu yüzden seviyorum. Öne bir geçti mi hasarı çok feci artıyor. Karşının e, Clint almasını da anlayamamıştım o yüzden neden Clint aldılar diye. Yani Granger daha mantıklı bir seçimdi. İlk önce biz Khufra'yı aldık. İlk pick bizdeydi. Onlar nişancı olarak şeyi seçti. Ya o adam Clint'i seçti. Bir de Moskov en son aldı. Fidlemek için mi aldı bilmiyorum artık. Aralarında kavga mı oldu? Ormanlara tek atıyoruz. on beşe toplayacağım bununla beraber. Çok iyi. Durum çok iyi. Şu an T F'ye zorlamamız lazım herkesi. T F yaptığımız sürece yargılarız. Kim olduğu önemli değil yani. Ah be. Üçüncüsü kaçtı. Şöyle öldürür müyüm? Ah be. <laughs> Ya.
Leşin için harika bir beste
Gelmeye çalışıyoruz. Güzel tek vuruş öldü. Şuradan şeyi alacağım. Biraz can gelsin. Sonra can çalma çıkacağım zaten. Öne geçmişken can çalmayı da unutmayalım. Hasarı çıktık. Şurada redleri almış.
İster misin?
Benim redim duruyor yalnız. Güzel. dokuz kill'imiz oldu şimdiden. Dakika sekiz. O maviyi almamız lazım.
Harika bir beste.
Bizim Gord alsın, ona salıyorum. Link de yandan ittiriyor minyonları. Link aslında üstten de ittirebilir ya. Tamam, düz vuruşla aldık sadece. Şuna da şunu atıp ilk yeteneğimizi atıp alıyoruz. Can çalmayı da önerelim. Güzel.
İster misin?
Çok iyi. Şurada beklesem buradan geçerler mi? Bizimkilerin yanına gitmek daha mantıklı olacak.
Ölüm bana melodi
Kendimi çok göstermek istemiyorum. Şöyle ultiyle saldıracağım direkt. Çok iyi abi. Çok iyi komboladık orayı. Şu nişancıya odaklanın, yavaşlatmaya çalışacağım. Khufra yavaşlattı.
Hadi daha hızlı.
Güzel. Saflaştırı attım yoldayken. Arkada biri var. Çok iyisin Khufra. Moskova'da arkadan saldırmış. Benim can çalmaya acilen çıkmam lazım. Alt tarafa gidiyorum.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası
Şimdi bizim oradan yardırmamız kolay olmayacak çünkü. Hemen şunları alalım.
harika bir beste yapacağım.
Lan <laughs> yanlışlıkla boşa attım. Ama olsun. Sıkıntımız yok.
Hadi daha hızlı yapalım.
Tamam, iki vuruşta aldım. Şu an buradan geri çıkacağım. Çünkü düşmanların yerini bilmiyorum. Ne kadar öne geçmiş olsam da ölebilirim. Bizimki bir şey yazdı ama ona dikkat etmedim. Franco beni çekerse sıkıntı, şu an safım yok. Geçenki gibi çekilmemem lazım. Ama geliyor safta, iyi. Birini tutarsalar hallederiz abi. Sadece birini tutmaları yeter. Kim olduğu önemli değil şu an. Şu maviyi çalabilir miyim? Bizimki aldı mı? Kim aldı göremedim. Şimdi şuraya saldıralım.
Kendim için.
Abi
Başkası için değil.
ölür mü o? Ah be, benim üçüncü vuruş boşa gitti.
İçeriye göz atmak ister.
Üf, yine safla. Abi adamın kancasına kafa atıyorum ya. Abi o kancaya çekilince çünkü bir daha kurtaramaz kimse beni.
Melodi gibi geliyor.
Çok dikkat etmem lazım. Ölümsüzlüğü çıkacağım. Birazcık tanklaşmam da lazım. Öne geçtim diye sadece hasar çıkarsam ondan sonra çok çelimsiz olurum. Yandan ittiriyorum. Koridor rahatlasın. Ben ondan sonra red'e gideceğim zaten.
Bana melodi gibi.
on birinci dakika. Lord'u almamız lazım yavaştan. Ben hemen red'i alayım, sonra Lord'a geleyim.
Hadi daha.
Tabii o üst kuleyi de almamız lazım. Üst kule çok yaşadı. Hatta oraya biri gider mi? Ha, adamları gördük. Ben şuna başlasam mı acaba? Şöyle can çalmak için ilk yeteneğimi de atayım. Moskov çalmayı dener ultisiyle. Güzel. Denemedi hiç. Oo, o şeyin canı çok azalmış. Ben göremedim.
Clint'i gördüm. Hiç yaklaşmadı ya. Sıkıntı değil. Şu red'i de bizden biri alsın. Karşıya gitmesin yeter. Clint yine kaçtı. Franco kaçtı. Buradan bitirebiliriz bence oyunu.
Hadi daha hızlı.
yirmi saniye ultima var. Ultiyle güzel şeyler yapabilirdim ama şu anlık yapabileceğim çok bir şey yok. Şöyle hemen saldıracağım. Onu öldür. Çok iyi abi. G G well played. Ee, ne düşündüğünüzü bilmiyorum ama bence çok güzel bir oyun oldu. Tam videoluk oldu. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi hasar yüzdesini, e, savunma yüzdesini falan gösterip bitireceğim. Sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Beğenmediğiniz tarafları yorumlarda belirtip benim kendimi geliştirmemi sağlayabilirsiniz. Ee, onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.